Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarımsal Yapılar ve Sulama Bölümünde öğretim üyesiyim. Uzun yıllardan beri sulama konularında çalışmalar yapıyorum. Bu alanla ilgili modern sulama sistemlerinin kullanımı, kuraklıkla mücadelede suyun etkin kullanımı, sulamada otomasyon sistemleri, tarımda teknoloji kullanımı ve akıllı tarım gibi konularda çalışmalara devam ediyoruz. İşin mutfağından gelen biri olarak topraktaki nemi yıllarca örnekleme yöntemiyle belirledik. Bu tabii oldukça zahmetli bir metot. Tabii bunların çiftçi koşullarında yapılması pek de mümkün değildir. Aynı zamanda da otomasyonun mantığına da uymamaktadır. Bu noktada akıllı sulama sistemleri devreye girmekte. Akıllı sulama nedir dediğimizde, akıllı sulama en yüksek verim ve kalite elde etmek için bitkinin ihtiyacı olan suyu ne eksik ne de fazla olacak şekilde kontrollü bir biçimde bitkinin kök bölgesine verilmesini sağlayan teknolojinin kullanıldığı bir sistemler bütünüdür. Çünkü sulama sadece toprağı ıslatmaktan ibaret gibi düşünülüyor. İşte akıllı sulamada da bu anlamda bir sürü sensör kullanılabiliyor. Bunlar tabii en başta toprak nem sensörleri olmak üzere meteorolojik verileri ölçen, su sayaçlarını, basınç ölçerleri takip eden, filtrasyon ve gübre sistemlerini izleyen çok sayıda sensörler bu sisteme yerleştirilebiliyor. Bunlardan gelen verileri de işleyip anlamlı hale getiren ve karar vermeye olanak sağlayan da bir sisteme ihtiyaç var. Bu da izleme sistemleri ile mümkün olabilmektedir. Bu sayede tarladan kilometrelerce uzakta olsak bile tüm verileri görebilir ve yönetimi tamamen elimizde bulundurabiliriz. iki bin on iki yılında bizim yazdığımız bir TÜBİTAK projesiyle toprak nem sensörlerinin kullanımına aktif olarak başladık. Bu noktada Devint uzaktan izleme sistemiyle tanıştık. iki bin on yedi yılında da başka bir TÜBİTAK projesi ile de bu sistemi bizler aktif olarak kullanmaya başladık. O yıldan bu yana şu ana kadar halen devam edenleri de saydığımızda Çanakkale'de Biber'de bir TÜBİTAK, Edirne'de Çeltik'te bir TÜBİTAK destekli doktora tezi, Enez'de yine Çeltik'te yüksek lisans tezi ve bilimsel araştırma projesi, Kocaeli'nde Çim'de yüksek lisans tezi gibi çeşitli araştırmalarda oldukça aktif olarak kullandık ve halen kullanmaya devam ediyoruz. Toprak nem sensörlerinin uzaktan anlık olarak izlenmesi bizim için oldukça önemli. Sistem bize parsellerdeki farklı derinliklere yerleştirilen sensörlerden gelen verileri grafik olarak görmemizi sağlıyor. Bu da daha önce belirlediğimiz sulama için başlama düzeyine, yani bir diğer ifadeyle eşik değere gelip gelmediğini görmemize yarıyor. Bu eşik değer bitkiden bitkiye ve toprak bünyelerine göre de değişiklik gösteriyor. Bunu da bu anlamda konusunda uzman kişiler tespit ediyor. Eşik değere ulaşan nem içeriğini gördükten sonra toprakta olması gereken nem düzeni çıkarmak için Gerekli su miktarı bu durumda rahatlıkla hesaplanıp sulama sistemine de bu sayede su verilebiliyor. Böylelikle bizler olması gerekenden yine ne az ne de çok su veriyoruz. Devint uzaktan izleme sistemiyle sistemdeki bu saydığım tüm unsurları izleyerek kontrol altında tutmamız da mümkün olabilmekte. Nasıl çalışıyor dersek, Devint uzaktan izleme sisteminde toprak nem sensörleri güneş panelinden enerjisini alan ölçüm istasyonlarına bağlanmakta. Buradan transmitter dediğimiz, yani aktarıcı dediğimiz bir araçla koordinatöre gönderilmekte ve ardından da web üzerinden karar vericiye ulaşmaktadır. Toprak nem sensörleri dışında biraz önce saydığımız diğer sistem unsurları da yine aynı veri yoluyla iletilmektedir. Sulamada kullanılan suların tasarruflu kullanılmasında iki anahtar yol vardır. İlki sulama suyu kullanan üreticileri bu alanda eğitmek. İkincisi ise teknik ve bilimsel esasları da içine alacak şekilde sulamada teknoloji kullanımını tarıma adapte etmektir. Sulamada suyun tasarruflu kullanılmasında bu anlamda iki temel yaklaşım vardır. Bunlardan ilki mevcut koşullara en uygun sulama sistemini tercih edilerek doğru projelendirilmesi. İkincisi de doğru projelendirilen bu sistemin doğru yönetilmesi, yani işletilmesidir. Tabii çoğunlukla burada ikinci aşamada uzman mühendislerin yerini üreticiler almaktadır. Bu nedenle doğru projelendirilmiş ve su tasarrufunun üst düzeyde sağlayabilecek bir sulama sistemi dahi yönetimdeki bu hatalar nedeniyle sulama performansı oldukça düşebilmektedir. Böylece sistemin doğru işletilmesinde özellikle de bilimsel esaslara dayalı teknolojilerin kullanılması günümüzde artık kaçınılmaz hale gelmiştir. Bu yaklaşımla değerlendirme yapıldığında üretici bu sistem sayesinde arazisinden oldukça uzakta olsa dahi sistemin tamamen kontrolünü sağlayabilecektir. Günümüzde gelişen teknolojinin tarımda kullanılması artık zorunlu hale gelmiştir. Bu bağlamda üreticiler çağın gerektirdiği bu yenilikleri mutlaka kullanmalıdır. Sistemin uzaktan kontrolü sayesinde olup biteni görebilecekler ve sistemin bileşenleri sayesinde su ve gübreden ciddi oranda tasarruf edebileceklerdir. Saydığımız tüm bu nedenlerle Devint uzaktan izleme sistemi yerli imkanlarla ve kendi mühendislerimiz tarafından da yapılmış olması nedeniyle kullanmalarını ben şahsım olarak tavsiye ediyorum.